Efendim et kanlı, yiğit canlı olur derler. Biz de buna uyarak Makara Gırla'nın bu bölümünde kasapları konuk ediyoruz. Bakalım etleri neymiş, butları neymiş birlikte görüyoruz. Sevgili seyirciler, en önemli beslenme unsurlarımızdan et gıdası ile ilgili uzmanımızdayız. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Hoş geldin. İyi Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Siz böyle canlı kanlı görünüyorsunuz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Evet, evet. Sağlıklı et yememden, sağlıklı tavuk, sağlıklı beslenmeden geliyor bu.
Milletin de sağlıklı et yemesi için neye başvurması lazım? Herkesin bir kasabı mı olması lazım? Etin sağlıklı olduğunu nereden bulmaları lazım? Nasıl bilmeleri lazım?
Tabii bu et için çok önemli. Bilhassa bugünlerde et konusu çok önemli.
Çok dedikodu da var yani.
Dedikodu da var. Önemli olan kasabını iyi seçmek lazım.
Ancak şunu ifade etmek gerekiyor ki mesleki anlamda bu kasap işini yapmak için bu çıraklıktan yetişilen bir şey mi yoksa bu işin de mektebi mesleği var mı?
Şimdi beyefendi ben 67 yaşındayım. Ben 50 senedir bu mesleği yapıyorum. Bu mesleğin de kitabını yazmışım yani.
Nasıl başladınız?
Bunu ben çıraklıktan başladım.
Çıraklık.
Tabii.
Evet.
Önce bodrumlarda kemik sıyırmakla, kemiksiz yapmakla, 6 sene sonra tezgaha yavaş yavaş geçmekle.
Ya.
Müşteri eti alırken reyonlara bakacak. Bakın görüyor musunuz? Hepsi pembe. Etin en güzel yeri köfte yaparsan dananın döş kısmından.
Evet.
Bakın haşlama luar kısmından. Zaten müşteri geldiği zaman etten anlayan etin pembeliğine bakıyor. Kalitesine bakıyor, düzgünlüğüne bakıyor.
Efendim bugünkü Makara Gırla programında da kasapları çekiyor idik. Ancak günümüzde bu işin biraz daha rekabet boyutunu hızlandırmak ve günümüzdeki farklı trendine doğru steak bölümünü konuşmak üzere bu işi çok iyi uygulayan Hasan Usta ile beraberiz. Hasan Usta'ya soralım, steak işi nedir, nasıl olur, siz bunu bize açıklayın.
Steak işi. Burada eti gelip beğeniyorsunuz. Burada size pişirip veriyoruz. Önünüze afiyetle koyuyoruz, yiyorsunuz. Farklı etler, dinlendirilmiş etleri sunuyoruz özellikle.
Klasik bir kasap görüntüsü yok. Sizinki farklı bir konsept.
Farklı
Nedir bu? Babadan böyle mi geldi bu yoksa sen mi?
Hayır, daha sonra modern hale geldi. İlk başlangıcımızda bildiğimiz klasik kasaptık. Yaklaşık 25 yıldır o şekilde devam ettik kasap olarak bu mevkide.
Nereden aklına geldi böyle bir şey yapmak?
Tabii yeni trend bu artık yani bütün Avrupa, İstanbul yeni yeni buna dönüşüyor.
Yeni trend bu tabirini kullandı sevgili Hasan arkadaşımız. Çünkü trend deyince günümüzde de yeni kuşak olsun ve insanımız da olsun farklı bir çalışmalar içerisindeki olan konsepte ilgi duyuyorlar. Peki bu ilgi hem sağlık açısından önemli hem de farklı bir boyut olması önemli.
Tabii farklı konsept.
Müşterileri de çekmesi konusunda.
Tabii müşteriler bayağı konsepte ilgi duyuyor. Seviyor. Artı damak lezzetini veriyoruz. Bu da işin ekstrası yani.
Efendim her dalda mesleğinde uzman olan kişilere usta dediğimiz gibi biz de kasabımız Usta Hasan Bey'e diyoruz ki en makbul et hangi et?
En makbul et dananın antrikotu, kuzunun pirzolası.
Peki arkada nasıl biz Türkiye haritasına bakıp da nerede ne var görüyoruz. Bir koca büyükbaş hayvan var.
Evet.
Oradaki antrikot nerede acaba diye merak ediyorum. Bakmadan söyleyeyim. Peki.
Bakmadan tam ortasında.
Tam ortasında. Aa, orası mı antrikot?
Evet. Evet.
Peki bu karnına doğru gelmiş mi, sırt bölümü mü?
Yani sırtın ortasında.
Evet, burada da vitrinde de o etler yerlerini almış vaziyette.
Mevcut.
Peki ben senden bir şey rica edeceğim. Şu vitrinde beni bir dolaştır da hem sevgili izleyenlerle beraber bakalım hangi et ne tarafta neler varmış onu beraber.
Hı. Tabii efendim, buyurun. Şimdi bu reyon tamamen steak reyonudur. Burada pişirip verdiğimiz, aynı zamanda pişirip servis yaptığımız reyondur. Bu başta kendimize has bal köftemiz, pirzola, Dallas steak, antrikot dediğimiz Delmonica, antrikot, Chateaubriand, hardal soslu bonfilemiz, şaşlık, dana bonfile, T-bone steak. Onun haricinde evlik et reyonumuz burası da. Dananın döş kısmı. Kıymada kullandığımız bir et. Kıymada lezzetli olur. Kuzunun kol kısmı. Dananın trans kısmı. Bir arkasındaki sokum kısmı. Bunlar dananın yumurta kısmı. Dana kontrafile, dana antrikot, etin en nezih yerlerinden bir tanesi.
Evet.
Dana bonfile, etin en yumuşak yerlerinden bir tanesi.
Dana bonfile.
Evet. Bildiğiniz gibi köftemiz, kuzu şişimiz, hazırlanmış kuzu pirzolamız, yine bir değişik köftemiz, kasap köftemiz, kuzu butumuz, Ciğer, kuzu yürek.
Efendim et kasap uzmanımız sevgili Hasan Usta'yı biz gerçekten bu farklı çalışmalarıyla ilgili sizlerle beraber bu anlattıklarını paylaşırken hemen arkada et müzesi gibi orada eskitilmiş etler görüyoruz. Onlarla ilgili bizi aydınlatsın. Nedir o vitrindeki etler?
Tabii efendim.
Üzerine de isimler yazılmış. Onlarla ilgili bize şuradan bilgilendirirsen.
Onlar efendim kendilerine et ayırtan şahıslar.
Yani ne zaman haftaya mı alacaklar?
Hayır, onlar yaklaşık minimum 21 gün bekleyen, maksimum 2 ay civarında bekliyor. Kendisi gelip eti bu et benim diyor, ayırıyor, ismini yazdırıyor. Geldiğinde pişirip veriyoruz veya çiğden verebiliyoruz.
Bir dakika, evinde buzdolabı mı yok? Niye eti buraya?
Bu farklı bir dolap, bu dry age dolabı.
Ne dolabı?
Dry age.
Efendim dry dolabıymış burası, yani kurutma dolabı.
Yani dry.
İçerisinin harareti, ısısı mı farklı?
0 derecede, 0 derecede nemsiz ortamda.
0 derece.
Yani bu şeye benziyor.
Et ne hale?
Bizim Kars yöresinde kaz etini kesip 45 gün karın içine gömerler.
Karın içine gömerler.
Evet. Bu 45 gün sonra sırtındaki yağ etin içine nüfuz eder. Bu da o sistemin modern hale gelmişi. Yani
Bir de sizden ben bu güzel işi yapıyorsunuz yıllarca da bir başınızdan geçen bir hatıra, bir anı varsa onu almak istiyorum.
var efendim. Yaklaşık 7-8 yaşlarındayken boğazımda kaşkol vardı. Kıyma makinesine uzanamıyordum. Tezgahın üzerinde o zaman şartelliydi. Böyle modern değildi. Zincirli kıyma makineleri vardı. O zincirli kıyma makinelerine birisi kurban eti getirdi çekmek için. Babam da yoktu dükkanda. Onu çekmek için tezgahın üzerine çıkıp şarteli açtığımda boğazımdaki kaşkol kıyma makinesinin zincirine sarıldı. Benim kafamı zincire döne döne vurdu. Vatandaşlar beni kurtardı. <laughs> Artı babam da kıyma makinesine elini kaptırmış, parmağını kaptırmış.
O da bir hatıra olarak kaldı.
O da bir hatıra. Babam parmaksız yani.
Benim kadar ünlü kişiler de geliyor mu buraya?
Yani bizim zaten bölge itibariyle genelde ünlü insanların oturduğu Mustafa Sandal, Rüştü Rençber, Mesut Yılmaz, Kenan Doğulu,
5 kişi say bana. Mustafa Sandal. Kayahan geliyor mu civarda?
Kayahan.
Evet. Efendim biz de Hasan Usta'nın bütün bu anlattıklarından sonra dedik ki hakikaten yani marifet iltifata tabidir demişler. Biz de bu güzel çalışmalarından etinin lezzetine baktık. Ellerine sağlık dedik Hasan Usta'nın.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.